Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine itiraf ediyoruz Mediakraft ekibi olarak ellerimizde evet hayırlar var. Soruyu okuyacağım, daha sonra 3, 2, 1 deyince çevireceğiz.
Evet.
Her zaman gibi hazır mıyız?
Hazırız.
Enerji mükemmel. Birini telefonla arayıp ona şarkı dinlettim mi? 3, 2, 1.
Çok keyifli yaptım.
Net yaptım.
Ya yaptım herhalde.
Bana yaptılar ama ben.
Michael Jackson, Metallica arayıp böyle.
Michael Jackson
Tabii tabii açıp açıp böyle saçma numarayı açıp böyle açıyorsun müziği.
Hayır.
Bu romantik be abi be.
Allah'ım okul.
Yapmış ya.
Abi bir dakika, çok iyi fikirmiş ama. Bayağı iyiymiş yani.
Sen ne yaptın?
Ben abi çok dinlettim konserdeyken arkadaşım işte kız arkadaşım vesaire ya da işte evden açmalı falan.
Ya çok naif düşünmüşler ya.
Ya ben bu soruyu öyle düşünmemiştim ya.
Nasıl
Ben bayağı romantik düşündüm.
Tamam, onlar dahil yani.
Ha, onlar da dahil.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Ama ben bu şeyin ırsi olduğunu düşünüyorum. Babam da biraz duygusal adamdır. Hani ifade etmesi zor olur ya.
Bak sürttüm biraz.
Babam da böyle açar mesela, oğlum bak dinle deyip ses böyle jı jı gelir falan filan. Ben de yaptım ya, o kadar dediği gibi hem konserde monserde.
Ben romantik şarkı dinletmişliğim vardır ya. You're my everything.
Yok. Bizim öyle değil kardeşim. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra diye.
İşe yaradı mı?
Yaradı tabii. Hiç görüşmedim. Tamamen.
Kızım işe yaramış. Sen ne yaptın Serdar?
Ben bizzat kendim söylüyordum ya.
Neyi? Oo.
Çalıp söylüyor bir de.
Bir şarkı söyler misin bize?
Ya söyleyemem.
Ne tarz şarkılardı peki?
Türk söylüyordu.
Bir tane ya.
Romantik. Aradın alo. Ben mesela alo.
Müdür bey iyi şükür ki. <laughs> Oğlum ne söyleyeyim ben şimdi.
Geçelim mi?
Öyle aloya böyle şarkı.
Sen fazla zorlayıp gülme.
Çocukken bir arkadaşının oyuncağını çaldın mı? 3, 2, 1.
Ya Allah Allah.
Allah şükür ya. Vallahi hiç öyle şeylerimiz olmadı.
Parçalar parçalar. Öyle bir şey.
Ne çaldın Serdar?
Vallahi hiç hatırlamıyorum ama çalmışımdır ya illa.
Emin kendinden mükemmel. Sen
Kesin ben de hatırlamıyorum. Lego mego bir şey yürütmüşüm.
Ben çok
Aa net hatırlıyorum. Kenex parçaları çalmıştım bir arkadaşımla.
Adını hatırlıyor musun?
Ara ara yok hatırlamıyorum.
Ha, duyuracaktık da burada.
Yok hatırlıyorum da neyse boş ver şimdi karıştırma izliyordur falan. Kenex parçaları araklıyordum. Onda benden daha büyük kutu vardı. Bir iki tane parça çok güzel <laughs> onları almıştım öyle.
Barbie.
Yok.
Ha, sen, hayır.
O parçalarmış.
Sen Barbie. Ne sen ne yaptın?
Ben Ken'i kaçırdım. Barbie değil, ben Ken'i kaçırdım. Barbie vardı, Ken yoktu.
Barbie yalnızdı diyorsun.
Barbie yalnızdı, Ken kaçırdım.
Tamer sen bir şey kaçırmadın mı?
Ben şunu söyleyeyim, benim Transformers'larımı birisi götürdü çocukken.
<laughs> Buradan
Buradan ses.
Ben o götürdükten sonra çok dikkat etmeye başladım. Kimsenin oyuncağına dokunmadım. Çünkü aynı o hissi yaşadığım için.
Empati küçük yaşta.
Bir şey diyeceğim.
Bayağı da güzeldi ya. Hala ararım.
G.I. Joe'larım vardı. Onlar bir ara kayboldular. Ne oldu lan onlara?
Benim biri Tamagotchi'mi çalmıştı, sonra buldum kim olduğunu biliyordum. Çantasını açtırdım özelden, daha sonra bulundu filan, büyük rezil olmuş çocuk. Evet, devam edelim mi?
İtici. Tam bir itici oldu.
<laughs> Evdekilere kızıp bavulunu toplayıp çıkıp gittin mi?
O ne be?
3, 2, 1.
Ya ben çok istedim bunu yapmayı. Bayağı istedim ama yemedi.
Evet mi dedim lan ben?
Evet, değil mi?
Ya şey çünkü abicim şöyle bir şey var yani valiz toplama değil de bir iki gün arkadaşımın evine gitmişliğim oldu.
Ya o da şey
O da ergenlik dönemi yani. O öyleyse okey yani.
Yani.
Bir arkadaşıma gitmiştim, bir kere de halama gitmiştim.
Yaptın.
Öyle.
Telefonları açtın mı peki? Sana ulaşmaya çalıştılar ve
Arkadaşıma gittiğimde 3 gün sonra geldim. Merhaba diye girdim içeri. Hiçbir şey olmamış gibi devam ettik. Halamdayken ben aramadım ama halam aramıştır, haber vermiştir mutlaka yani.
Burada merak
Siz nereye?
Ben direkt bavul toplamadan binip babaanneme gidiyordum mesela, İstanbul'daydık.
Ha güzel.
Biniyordum otobüse. 12 saat. Orada.
Sen kaçtın mı sen?
Ha sen şehir değiştiriyordun direkt.
Ha, tabii canım.
Tamer sen nereye gittin?
Ben çocuk lisedeyken falan dedemlere kaçıyordum Bursa'ya, şehirler arası. Üniversitenin ilk yıllarında da kızdığım zaman toplayıp üniversiteye geliyordum İstanbul'a yani. <laughs> Bayağı.
Boş ver, o kim ben?
Bir iki gün kapatıyordum da sonra dayanamayıp açıyordum.
Valla bende para yoktu. Sınır belirli bir yere kadar hani. Kaçma belirli bir yere kadardı.
Evet o zaman devam ediyorum. Hoşlandığın birinin sesini duymak için gizli numaradan arayıp konuşmadan kapattın mı?
Melih'in amacını çözen olursa. Allah için.
Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Al.
Erkek gibi ha, yaptım abi yaptık.
Ya yaptık.
Yapmadın hiç.
Kesinlikle direkt arardım. Alo.
Ben yaptım.
Alo.
Ben Hakan. Nasılsın canım?
Zaten anlar, alodan anlar bence Hakan.
Ben Hakan. 25 yaşındayım.
Sen ne yaptın?
Tabii abi tabii. Dünyanın en eğlenceli şeyleri bunlar. Ne olacak yani abi?
Böyle yüzüm kızarıyor ya bir daha. Yüzüm kızarıyor.
Sanki görecekmiş gibi falan.
Bir de- Biz çocukken kimin aradığı kimin aradığı gözükmüyordu.
22 yaşında.
O yüzden çok rahatça böyle
Ankesörlü telefon.
yapardım.
Sana yapıldı mı?
Yok abi. Bak
Bana yapıldı, size yapıldı.
Bana çok yapıldı da hani.
Hadi be.
Tabii. Oo.
Ben ya çok safmışım ya çok dürüstmüşüm. Öyle bir şey.
Sende bir sıkıntı.
Bir sıkıntı varmış bende ya.
Ben yapmadım.
Sen yapmadın. Yapmadın hiç. O zaman son soruya geçiyorum. Tuvalette kakanı yaparken
Ha geldi. Geldi.
dışarı ses çıkmasın diye musluğu açtın mı?
Suyu açtın mı? Fixtir bu zaten.
Yani.
3, 2, bir dakika bu sorunun ilk fazı, ikinci fazı da bunu ofiste yaptım mı olarak soracağım. Önce bir cevapları alalım. İlk, yani yaptım bu şekilde.
Zor ya.
Tuvaletteyim kardeşim, çıkarsa ses ne yapayım yani?
Ben yapmadım.
Sen yapmadın hiç.
Abicim yoksa sesi duymuyor mu yani Melih şimdi?
Abi bir, neyse tamam.
Hani- Abicim
Ama yaparsın ya. Ben utanırım vallahi.
Ben onu çok utanıyorum abi.
Ben suyu
Abi niye utanıyorsun?
Abicim şurada yapmıyorsun ki tuvalettesin yani.
Hatta şey bile.
Ya musluğu da açıyorum.
Arada böyle
Yani bunu aşmak lazım. Evet de ya ben.
Utanmayın. Tuvalet sizin o andaki alanınız.
Evet.
Ama bence de öyle.
Mabet abi orası zaten yani hani bir şey
Ya
Tamam işte o alanda kalsın diye yapıyorsun zaten onu yani.
diyeceğim bak şu ayrı. Musluk abi musluğu açmadan ziyade kendini bir tutmaya çalışırsın.
O alandan dışarı çıkmasın diye.
Lan sesi nerede hiç duymadım ben bir şey anlamadım.
Bak şimdi sana da katıldım. Çok mantıklı söylüyor ya.
Hani orası bir alan ya.
Tamam işte o alanda kalsın, dışarıya çıkmasın diye
Dışarı çıkmasın.
Şimdi ben sorunun ikinci fazına geçiyorum.
yapıyorum diyor.
Ofiste bunu yaptınız mı?
Hı.
Yok be abi.
2, 1. Siz zaten cevap vermeyin. Yapanlar cevap vermesin zaten. Yani siz hiç yapmadınız hayatınız boyunca. Ben ofisin detayını soruyorum.
Ofiste de yapmadık abicim.
3, 2, 1.
Ofiste su yok ki.
Ofiste
Ben daha bugün yaptım abi yani.
Ofiste su yok ki dedi bak, duydun mu?
Hayır. Suya nasıl yetişeceksin?
Ne yapıyoruz abi? Toprak mı döküyoruz üzerine?
Suya nasıl yetişeceksin? Su
Abi önce musluğu açıyorsun.
Ya açacaksın.
Var ya.
Sonra oturuyorsun. Bir şey yok yani.
O tarih musu ses çıkarmıyor.
Ya çok komplike düşünüyor ya.
Sifona basın abi.
Sifona bas.
Sifona bas.
Var, çeşitleri var.
Sifona bas. Hayır, sifona basarak yapamıyor ki.
Yani bak çeşitler var.
Var. Ama ofiste
Abi dediğim gibi sudan falan ziyade ben böyle kendimi hani olabiliyorsa tutmaya baktım ediyorsa yapacak bir
Sifondan daha çok ses çıkıyor ama.
Abi tutmayın, manyak mısınız oğlum?
şey yok.
Tuvalet lan burası, yapacaksınız tabii rahat rahat.
Gerçekler çıkıyor.
Bence yani
Gelin burada bunu aşalım. Ve bundan sonra artık.
Hep beraber.
Herkes
Arkadaşlar gerçekten bunda ne utanılacak bir şey var ne sıkılacak. Bu sağlık.
Arkadaşlar var var, siz öyle her yerde
evet.
Yapmayın.
zıplaya zıplaya
Abicim
Evet arkadaşlar,
gezmeyin yani.
sal gitsin ya.
bir itiraflar videomuzun daha sonuna geldik.
Saçmalamayın ya.
Mediakraft ailesi olarak elimizde, eteğimizde, tuvaletimizde ne varsa döktük.
Allah'ım yarabbim ya. Hasta ya.
Lan tuvalette niye tutasın? Hasta mısın? Kalp krizi geçirirsin gazını tutarken ya.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak 3 tane mobil uygulama tanıttık. Zor oyunlar ama güzel oyunlar, hepsini burada görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İçinizde kanser olacağına arkanızda konser olsun arkadaşlar.